Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Gonca Başkan. Yeni bir videodan hepinize merhabalar. Şimdi yola çıktık. Devam ediyoruz. Uludağ'a gidiyoruz. Bursa'ya hem ailemi göreceğim hem de bir tatil yapmış olacağız. Kısa sürecek ama güzel olacağını düşünüyoruz. Yine Ensar Kübra var. Bugün Mesut yok. Mesut e, işten izin alamadığı için gelemedi. Akşam üzeri yola çıkacak o da. O şekilde konuştuk. E, Bursa'da tekrar açarım muhtemelen. Görüşürüz. İyi seyirler. Şimdi arkadaşlar küçük çaplı bir kahve molası verdik tekrar. A V M'ye girdik. Bozüyük'teyiz. Artık gelmek üzereyiz zaten. Onlar otele yerleşecekler. Ben annemlere geçeceğim. Arkadaşlar size uzun e, bir video çekemedim. Yani şu ana kadar annemlere gittik, onları gördüm, doğum günlerini kutladık vesaire ama videonun hiçbir anını neredeyse çekemedim onlarla vakit geçirmekten çünkü çok özlemiştim. Şimdi de otele geldim, e, odamıza çıkıyorum. Üzerimi değişip duş alıp şöyle bir uzanmak istiyorum. İnanılmaz yorgunum. Muhtemelen tekrar açabilirim diye düşünüyorum. Açtığımda da görüşürüz. Hoşça kalın. Saçlarımı burada kuruttum çünkü İçeriye Amerikan priz koymuşlar. Yani takamadık saç kurutma makinesini. Saçlarımı kuruttum şimdi. Birazcık şöyle çok hafif bir makyaj yapmaya çalışacağım. Şöyle. Şöyle. Ee, şöyle Ordinary'nin bir serumunu kullanacağım. Fotoğraf falan çekinirsek çok cansız çıkmamak için. Bu yağ, yağ gibi bir serum.
Bizimkiler aşağı indiler. O yüzden ben de hafif hafif hazırlanıp çıkmak istiyorum. Az evvel saçlarımı kuruturken de saçlarıma şu Urban Care'ın biyotin içeren e, saç spreyini sıktım. E, saç diplerime sıkıp şöyle bir aparat yardımıyla da diplerimi böyle kaşıyorum iyice. Saçlarımı katlı kestirmiştim. Fön falan çekmedim. Normal hali şu anki. Hafif bir makyaj yapmak istiyorum ama öncelikle şöyle Flormar'ın e, dört yüz üç numaralı kaş kalemiyle şöyle bir saç, kaşlarımı doldurayım sadece. Kaşlarımı doldurdum. Sonra Jove'nin şu e, kaş sabitleme ürünüyle şöyle bir tek kullanımlık kaş ürünü, kaş fırçasını şöyle bir kaşımı sabitleyelim bununla. Fondöten sürmek istemiyorum ama biraz maskara sürmek istiyorum. Şöyle şu ürünü de çok seviyorum. Bir de üstüne bunu uyguluyorum. Yaptıktan sonra ee, bir dudak kalemi yardımıyla dudaklarımı çerçeveleyip bir e, gloss sürüyorum şöyle. Glossumuzu da sürdükten sonra şöyle bir allık sürmek istedim. Hafif. Şöyle şu şekilde bir fırçam var. Ve şöyle bir makyajımız oldu. Doğal. Böyle hafif bir makyaj istiyordum zaten. Hemen üstümüzü giyinip çıkalım. Arkadaşlar duşumu aldım. Sonrasında da giyindim. Şimdi aşağı iniyoruz. Şöyle hemen hızlıca göstereyim. Böyle giyindim. Şimdi bizi bekliyorlar. Onların yanına gidelim hadi. Biz şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Çalı çırpı topluyoruz ateşi tam manasıyla yakabilmek için. Uludağ'dayız ama kar hiç yok arkadaşlar, değil mi kocacığım?
Harbiden ya.
Kızak yapacaktık ama kazak.
Ya.
Kazak da var da daha kızağı, evet.
Uzaktan mı yapacaktık?
Yapamadık arkadaşlar. Yani biz de tabii tabii habitatın, yani bu ormanın, tabiatın.
Tabiatın.
Ben de dalga geçti, gördünüz mü? Biz de ormanın tadını çıkartmaya çalışıyoruz. Mangal yaktık, sucuk yapacağız akşama kadar. Akşam otelde eğlence varmış değil mi?
Ha?
Var mıymış?
Varmış.
Akşam bugün otelde eğlence varmış. Dansöz mansöz getireceklermiş. <laughs> Adam bir tane sonra konuşuyor da inşallah gelir, çok severim. <laughs> Sen sever misin?
Severiz. Severiz.
Sever, <laughs> severim.
Kocam bana sucuk ekmek yapacak, o yüzden sucukları böyle
Soyuyorum.
soyuyor.
Sucukları soyuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu bu mangala özel bir sucuk. Böyle her yerde bulamazsınız. Markasını vermeyeyim şimdi, reklama girer. Boştan ya bize para vermiyorlar. Niye reklam yapıyorlar falan. Ama özel yani. Öyle.
Çöplerimizi de böyle topluyoruz.
Tabii kesinlikle etrafı kirletmemeye azami özen gösteriyoruz.
Doğamızı koruyoruz. Çok.
Neden? Çünkü burası bizim memleketimiz.
Kocamın saç renginin güzelliğine bakın.
Orijinal. O da orijinal. <laughs> Of! Of!
Şimdi kocam yaktığımız ateşi de söndürecek. Neden söndürüyorsun bunu?
Ormandayız.
Evet.
Ola ki bir aksilik olur, yangın çıkar.
Teşekkür ederiz biz başkan.
İyice böyle bütün közler gidene kadar yakıyoruz. Şurada da var.
Hiçbir şey kalmadı. Şuradaki ateşimizi de söndürüyoruz.
Çık oradan da toz gelecek evet.
Yine bir sorunumuz var. Arabanın aküsü bitti.
Gel.
Arkadaşlar biz şimdi çıktık. Ee, Ensar kankamız bizim e, oynatabilmek için arabadan şarkı açmıştı. O şarkı da arabanın aküsünü bitirdi. Yan tarafta amca vardı. <laughs> Ensar gitti, diyor ki amca selamünaleyküm. <laughs> Arabanın aküsü bitti. <laughs> Şimdi işlerimiz bitti. Ee, şeye doğru gidiyoruz. Birazcık da eğlendik. Otele gidiyoruz.
Doğru dolmuş buralar bak
yüz bir oynama.
yüz bir okey oynayacağız.
Kübra bak. Aynen buralar hep dolmuş.
Ana.
Ha.
L'Oreal Infallible More Than Concealer kullanıyorum. Bunu da yine Nascita Pro iki yüz altmış yedi numaralı fırçayla uyguluyorum. Alabilirsin.
Ters mi?
Yine bunu da şöyle. Şimdi bunu tam olarak yaymadan şöyle bir Flormar'ın dört yüz üç numaralı kaş kalemiyle kaşlarımı dolduracağım. Sonrasında etrafını çerçeve, çerçeveleyip daha temiz bir görüntü elde etmeye çalışacağım arkadaşlar. Tek kullanımlık bir kaş fırçasıyla şöyle bir tarıyorum. Ve concealer'ımı iyice bekletmiştim ya, onu dağıtıyorum. Bir daha dağıtıyorum. Sonra da şu Jave'nin kaş wax'ını uygulayacağım arkadaşlar.
Saçını sen toplasana.
Duydunuz mu ne dedim? Gel toplayayım. Sonrasında da Maybelline'in transparan pudrasını, Fit Me'nin transparan pudrasını uygulayacağım. Kazağını giy öyle gel. Yine Nascita Pro iki yüz elli yedi numaralı bir fırçayla uyguluyorum bunu. Bu böyle daha az, daha hafif uygulanmasını sağlıyor. O yüzden bunu seviyorum.
Hafif yüzümün her yerine geçiyorum bunu. Bu akşam makyajın oynama ihtimali çok yüksek yüzümden, o yüzden.
Niye?
Hı?
Niye?
Soğuk ya.
Hmm.
Sonrasında Revelation Iconic Vitality diye bir paleti uygulayacağım. Ee, şöyle şu şekilde arkadaşlar renkleri var. Böyle renkleri var. Buradan sadece yine Nascita Pro iki yüz altmış bir numaralı fırçayı alıyorum bu sefer de. Nascita'nın fırçalarını seviyorum. Ee, hafif bir renk uygulama. Şöyle bir lila şeklinde uygulamak istiyorum. Şu an Mesut beni bekliyor, sesleniyorum. Şöyle hafif bir lila geçiyorum. Diğer tarafa da geçeceğim. Şöyle ışıkta da göstereyim istedim. Yani odanın ışığı çok sönük gösteriyor ama bu şekilde oldu. Şimdi de giyineyim. Bir sadece beyaz bir balıkçı kazak ve üzerine altına da e, Stradivarius'tan aldığım skinny bir jean giyeceğim. Başka da bir şey yok. Şöyle beyaz balıkçı bir kazak ve altına da şöyle mavi bir jean giydim. Mesut sen de gelsene. Mesut'a göstereyim. O da yine bana uygun bir kazak ve altına da siyah bir jean giydi. Şimdi o ayakkabısını giysin, ben de parfümümü göstereyim size. Arkadaşlar Yves Rocher'in Evidence'ini sıkacağım. Daha ağır bir parfüm istemedim. <gasps> İstemedim. Ben bugün hiçbir şey yapamıyorum. Kolyemi çıkaralım. Ve küpelerimi takıp çıkıyoruz. Şimdi çıkıyoruz. Kazağım da valizde biraz karışmış ama. Ne yapalım? Hadi gidelim de asansörü çağıralım. Bakın kocama. Şimdi biz yemeğimizi yiyelim. Sonrasında da eğer otelden çıkarsak yine bir güncelleme yaparım muhtemelen. O zaman yemekten sonra görüşürüz.
Şimdi yüzümü pek göremiyorsunuz ama size demiştim bu gürültüye daha fazla dayanamayız diye. <laughs> O yüzden çıktık şimdi. Daha eğlenceli bir yere gidiyoruz değil mi ki başım?
Parti arayacağız. Parti.
Parti. <laughs>
Parti parti.
Şimdi biz geziyoruz. Oteller bölgesine çıktık. En azından böyle biraz daha etkinlik olan, daha yüksek sesli bir yer bulabilirsek hani eğlenceli diye.
Kervansaray Otel Uludağ'da.
Ama yani kar olmadığı için hiçbir etkinlik yok. Hiç eğlenemiyoruz. Bakalım ne yapacağız.
Kimse eğlenmiyor.
Kimse eğlenmiyor. Bakın. Arkadaşlar sizinle en son konuştuktan sonra dışarı çıkmıştık ya, burada biraz sıkıldığımızı söyleyip dışarıda yine sabahki gibi bir yer bulduk. Çünkü kar olmadığı için hiçbir şekilde bir etkinlik vesaire yok. Uludağ bomboş, biz de yapacak bir şeyler arıyoruz. Merkeze de inmek istemiyoruz. Yollar buzlu diye. O yüzden de tekrar sabahki gibi bir ateş yakmaya karar verdik. Ben çok ince giyindiğim için çok üşüdüm. O yüzden hemen üzerimi değişmeye geldim. Biraz kalın giyineceğim ve montumu değiştireceğim. Üzerimi değiştirelim. Kübra'ya da bir çift çorap falan alacağız. Şimdi böyle üzerime in, yani kalın bir mont giydim. İçerisine de iki kat kazak giydim. Bu e, postallarımı tekrar giyip içine bayağı kalın bir çorap giydim. Ve iki kat termal tayt var şu an içimde. Hadi gidelim.
Arkadaşlar çok eğlendik. Gerçekten inanılmaz eğlendik. Yılbaşına da girdik. Şimdi de yukarı çıkıyoruz. Umarım yarın açarım videoyu. O zaman hepinize iyi geceler dileriz. Hoşça kalın. Arkadaşlar şimdi odaya geldik. İnanılmaz yorgunuz. Hatta biraz da <laughs> böyle bir tık da çakır keyfiz. O yüzden de dinlenmek istiyoruz. Yarın sabah görüşürüz. Söyleyecek pek bir şeyim yok. Zaten bu ana kadar nasıl geçtiğini az çok gördünüz. Çekebildiğimiz kadarıyla çektik. Sizleri seviyorum. Olabildiğince eğlendik. Eğer videomu şu ana kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Sabah görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. Kahvaltıya iniyoruz. Bir inelim. Sonrasında görüşürüz. Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, daha yeni uyandık. Aslında şu an saat dört. Ee, şimdi bir duş alacağım. Dişlerimi fırçalayacağım. Valizimi topladım. Mesut da topluyor ve aşağı ineceğiz. Valizleri arabaya yükledikten sonra biraz bir yemek yemeyi, sonrasında da bir okey oynayıp yola koyulmayı planlıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben giyindim. Şöyle saçlarımı bir salacağım ama saç kurutma içeride ve tarak içeride. Onları orada yapmak zorundayım. Buraya priz koymamışlar. Amerikan priz koymuşlar. O yüzden e, saç kurutma makinesinin olmuyor. Bu da buradaki saç kurutma makinesi çalışmıyor. Ben sadece senin diş macununu mu koymuşum?
Evet.
Kendi diş macunumu getirmemiş miyim?
Yok.
Dişlerimi fırçaladıktan sonra bir kez ben şu, asıl size göstermek istediğim ürün buydu. Şu Louis B'nin Natural Teeth Whitening yazıyor. E, diş beyazlatma tozu arkadaşlar bu. Çok kısa bir süre oldu kullanmaya başlayalı. Aslında bunu ben Mesut için almıştım. Mesut çok fazla çay ve kahve tüketiyor. Aynı zamanda ben de iş yerinde çok fazla çay kahve tüketmeye başladığım için dişlerimizin bir tık sarardığını fark ettiğimden böyle bir arayışa girdim. Fakat bu ilk, yani yorumlarına baktığımda ilk kullanımdan itibaren çok etkili olduğunu söylüyordu. Mesut kullandı ve gerçekten dişlerinin beyazladığını farkındayız. Benim dişlerimin rengi zaten beyazdı. O yüzden böyle Mesut ekstra bir açılma oldu mu dişlerimde?
Beyazlık anlamında mı?
Evet.
Evet.
Evet olmuş mesela. Ben o kadar olduğunu düşünmüyorum. Şimdi sonrasında da buraları topluyorum. Mesut bunun tadını sevmiyor. Ee, ama benim diş macunum da böyle. Hayatım senin diş macununun tadı da şey değil ya.
Ne değil?
Böyle çok naneli bir tadı yok.
Hı hı.
O yüzden bence seni senin hoşuna gitmedi. Çünkü benimkinin tam olarak böyle bir tadı var.
Olabilir.
Şimdi burayı toplarız. Gelin içeri hemen makyajımızı yapalım. Yani nemlendirici süreceğim. Makyaj derken sadece bir nemlendirici sürmek istiyorum. Ne giydiğimi göstereyim size. Şöyle içime bir triko üst giydim. Üstüne de takımının hırkası vardı. Onu giydim. Altıma da yüksek bel bir tayt giydim. Üstümdekilerin bu, bu takım Defacto'dan. Defacto'dan almıştık değil mi?
Aha, aynen.
Bu takımı Defacto'dan aldık. Ayrı ayrı satılıyordu. Ben takım yaptım. Altımdaki tayt da Trendyol Milli arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar hepinize merhabalar. Biz şimdi son oyunumuzu da oynadık. Şimdi de yemeğimizi yiyoruz ve daha sonrasında da otelden artık ayrılacağız. Ee, videoyu bu kısmına kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Biz videoyu çekerken çok eğlendik. Umarım sizler de severek ve beğenerek izlersiniz. Eğer videoyu severek izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu likelamayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.